Çok yoruldum baba. Keşke gelmeseydik buralara.
Ben de yoruldum. Biraz dinlenelim, sonra yola devam edeceğiz. O doktoru bulmalıyız.
Ama ben iyiyim ki. Gitmek istemiyorum.
Oha, sesin düzeldi. Oha, kafan da kocaman oldu. <laughs> İşte bu güzel.
Yaşasın. Hadi evimize gidelim babacığım. Bak iyileştim ben.
Yo, hala kocamansın. Sadece şabalak abuzunun iksiri etkisini kaybetti demek ki.
Ben böyle kalsam olmaz mı baba?
Tabii olmaz. Hiç sakallı çocuk mu olur ya? Babasından 2 metre daha uzun sakallı bir çocuk. Olmaz öyle şey.
Kim o? Geldim. Ne? Sincap, ne oldu sana? Sana diyorum Sincap, cevap versene. Ne arıyorsun? Konuşmuyor benimle. Sincap, ne dolanıp duruyorsun evin içinde? Konuşsana. Ne oldu sana böyle, anlat bana. <laughs> Yoksa sen de mi yumurta yedin? O yumurtalarda bir şey var, anladım ben. Bizim bebelek de kocaman dev gibi oldu.
Merhaba Kuzey Joker.
Abuzi, Sincap küçücük olmuş, baksana şuna.
Tamam, sincaplar küçük olur zaten.
İyi de Sincap Akiltos bu. Konuşmuyor bir de.
<laughs> Kandırdım seni. Vay cahil vay. Hemen de kandın.
Ne diyorsun sen?
Sincap değil o. Benim robotum. Bak uzaktan kumandayla kontrol ediyorum. Bak bak yürüteceğim şimdi bak. Gördün mü? <laughs> Ben nereye istersem oraya gidiyor.
He, o yüzden konuşmuyor demek ki. Ama aynı sincaba benziyor.
Evet, benim bir robotum vardı. Onun görünüşünü değiştirdim dünyada. Resmini gösterdim. Aynı bunun gibi olsun dedim. Onun gibi yaptılar.
Korkuttun beni Abuzi.
Daha dur. Asıl sincapı korkutacağım şimdi.
Ne yapacaksın?
Bak şimdi robotun gözünde kamera var. Robotu TV'ye bağlayacağız. Gittiği yeri göreceğiz.
Nereye gidecek ki?
Sincap'ın evine. Hıhıy! Turuncu kafayı korkutacağız.
<laughs> Haydi yapalım o zaman.
Tamam. Televizyonu açalım. Ayarlarını yapalım. Sonra gönderelim sincap'ın evine.
Biz neden uçamıyoruz baba?
Uçamayız. Çünkü kanatlarımız yok.
Şuraya çıkıp atlasam ama kollarımı sallasam ne olur?
Olmaz öyle şey. Yer çekimi diye bir şey var. Anında yere yapışırsın.
Yer bizi çeker mi babacığım?
Tabii çeker.
O zaman şuradaki taşlar neden havada duruyor?
He, bilmem. Burası Minecraft. Bazı şeyleri açıklaması zor. Ama dünyada öyle değil.
Baba, bana ne zaman tablet alacaksın?
Sen de biliyorsun tableti ya.
Örümcek bebeğin tableti var. İçinde de bir sürü oyun var, biliyor musun?
Olabilir.
Ben de tablet istiyorum babacığım.
Ya dur bakalım. Daha dün yumurtadan çıktın. Bugün tablet istiyorsun. Biraz büyümen lazım.
Büyüdüm ya. İstersen biraz daha yumurta yiyeyim, daha çok büyüyeyim.
Yo, bu büyümek sayılmaz.
Ama örümcek bebek de küçük, onun tableti var.
Olabilir. Ya, bak bebelek. Şu doktoru bulalım. Sen iyileş. Yani normal haline dön. Örümcek köyüne dönünce sana kendi tabletimi vereceğim. Tamam mı?
Tamam babacığım, teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Yola devam edelim.
Aa, Sincap, ne oldu sana Sincap? Canım arkadaşım küçücük olmuşsun. Bebelek kocaman olmuş dediler. Ben ona bakmaya geldiydim. Sen de küçücük olmuşsun canım arkadaşım.
Nereden çıktı bu şimdi? Bıdı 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 konuşuyor.
Gerçek sincap sandı. Üzüldü garibim.
Bak şimdi ne yapacağım.
Neden konuşmuyorsun Sincap? Yoksa konuşmayı mı unuttun he? Unuttuysan başını salla. Ay neden vurdun Sincap? Beni tanımadın mı? Ben örümcek bebek. Ben senin dostunum. Yoksa artık beni sevmiyor musun Sincap? Ay ama vurma Sincap. Dur gitme, nereye gidiyorsun Sincap? Sincap benimle konuşmuyor. Belki küçücük olduğu için çok üzülmüştür. Yoksa Sincap benimle konuşur. Evet ve bana uymaz. Çünkü beni sever. Küçücük olduğu için aklı kayışmış. Benim de aklım kayıştı. Ben neden geldiydim buraya? Ne işim vardı burada unuttum bak. O zaman ben eve gideyim.
Baba bak, orada evler var. Geldik galiba. Baba bak, burada bir sandık var.
Sandık mı? Açma sakın. Ne? Bebelek. İyi misin çocuğum?
Ben aşağı düştüm babacığım. Yerçekim beni çekti. Pat diye yere yapıştım.
Merak etme. Seni çıkaracağım oradan.
Baba buradan bir şey çıktı. Birinin elinde kılıç var.
Ne? Huay!
Baba korkuyorum ben.
Korkma, baba seni koruyacak. Neyse ki sadece 2 tane. Yoksa ayvayı yemiştin.
Hadi babacığım, ben seni tutuyorum.
Tabii beni tutacaksın. Yok bir de onları tutsaydın.
Olmaz, ben seni tutuyorum babacığım.
İşte bu kadar.
Aslan babam, sen bir kahramansın.
Bana bak bebelek. Bir daha senin olmayan şeyler kurcalama.
Sandığın içinde ne var merak ettim babacığım.
Tuzaklı sandıktı o. Burada ne iş var bilmiyorum ama dua et içinde TNT yokmuş. Yoksa bum havaya uçardın.
Uçar mıydık ama hani biz uçamazdık. Hani yer çekimi vardı.
Ya öyle değil. Bomba diyorum bomba. Bum diye patlardık. Hadi çıkalım şuradan.
Nasıl çıkacağız baba? Burası çok yüksek.
İşte bu kazmayla. Yani kazarak. Al bakalım. Başla kazmaya. Ben dinleneceğim, sen kazacaksın. Sana ceza.
Tamam babacığım, özür dilerim.
Önemli değil bebelek. Neyse ki ucuz kurtulduk.
Bak turuncu kafa içeride oturuyor.
<laughs> Evet, nasıl gireceksin?
Nasıl gireceğim? Şöyle gireceğim. Gizlice.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oy! Kim vurdu bana? Kim var orada? Biri enseme tokat yapıştırdı. Kanepenin arkasında biri mi var? Yoksa bana mı öyle geliyor? Kapı da kapalı. Bana öyle gelmiş demek ki. Neyse. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay yine vurdu be. Ne oluyor ya? Biri şap şap enseme yapıştırıyor. Kanepenin arkasında biri mi var? Ne? Sen de nereden çıktın? Bir saniye. Sen nesin? İn misin, cin misin? Sen ben değilsin. Çünkü ben benim. Sen ben olsaydım ben ben olmazdım. Ben de sen olmadığıma göre biz kimiz? Yani sen kimsin? Cevap versene. Bakıp durma bana.
Hıy, aklını kaçıracak.
Ben rüya falan mı görüyorum acaba? Şşt, sen gerçek misin? Gerçeksen ve bu bir rüya değilse yüzüme tokat at. Ay anneciğim, Kamil dayı, Kamil dayı.
Amma korktu ha.
Evet, işte böyle korkuturlar adamı.
Artık çıkabilirsin baba.
Aferin, güzel kazmışsın. Eline sağlık.
Beğenmene sevindim babacığım.
Hadi gidelim şu köye. Birazdan akşam olur. Geceyi köyde geçirelim. Merhaba köylüler. Biz çok uzaklardan geldik. Ama korkmayın, biz dostuz. Çekinmeyin bizden. Konuşun ya.
Neden sadece hım hım diyorlar baba?
Yabancılarla konuşmuyorlar. Ama merak etme, halledeceğim. Şu ilerideki sandık mı tuzak? Siz mi yaptınız? Benim çocuğum tuzağınızı bozdu da haberiniz olsun. Ama daha güzelini yapabilirim sizin için. Tabi bu gece köyünüzde kalmamıza izin verirseniz. Ya konuşmayı bildiğinizi biliyorum. Deyip durmayın be.
Yabancılarla konuşmuyoruz biz.
Tanışalım o zaman kardeşim. Ben Joker. Bu da benim çocuğum Bebelek.
Sakın sen onun çocuğu olmayasın.
Ha ha ha, aman ne komik.
Şaka yapmadım ki.
Her neyse. Geceyi geçirecek bir yere ihtiyacımız var. Çok uzaklardan geliyoruz. Yorulduk ya.
Misafirhanede kalabilirsiniz. Ama gitmeden önce tuzağımızı tekrar tamir et.
Demek siz yaptınız tuzağı.
Evet, senin gibi dünyadan gelen bazı insanlar evlerimize girip sandıklarımızı çalıyor. Biz de köyün etrafına öyle tuzaklar kurduk.
Anladım. Merak etmeyin, daha güzel tuzaklar yapacağım sizin için. Misafirhane ne taraftaydı?
İşte şu tarafta.
Hadi gel bebelek. Dinlenelim biraz ya. Yorulduk ha.
Tamam, burası güzelmiş, beğendim. Dar ama en azından iki tane yatak var. Hadi bakalım bebelek. Ben şuraya yatıyorum, sen de öbürküne yat.
Tamam babacığım.